Neden bu gece buradasın? Evet, davete icabet.
Eğitimden sağlığa, sanattan siyasete, spordan magazine, ekonomiden teknolojiye. Dünyada ve Türkiye'deki gelişmelerin yer aldığı Medya yirmi dört her yerde.
Efendim iyi günler değerli izleyiciler. Haberin olduğu her yerde olmayı sürdürüyoruz. Ankara'dayız. otuz bir Mart yerel seçimlerine sayılı günler kala Ankara'daki genel yönetimlerin sorunlarını ekrana taşımayı sürdürüyoruz. Evet, Ankara demişken Ankara merkeze bağlı Kutludüğün. Mahalle muhtarı Bülent Gül yanımızda, kendisine çalışmalarıyla ilgili sorularımız olacak efendim. Öncelikle nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Ee, bize de bu fırsatı verdiğiniz için, sesimiz olduğunuz için çok sağ olun. Ee, yayınlarınızda da başarılar diliyorum. İyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz Gül.
Sizler nasılsınız?
Sağ olun, biz de iyiyiz. Ee, sizin çalışmalarınızı ekrana getirerek Türkiye'de yerel yönetimlerin aslında temelinin muhtarların oluşturduğunu, yönetimin oradan başladığını, onların sıkıntılarını ekrana getirmeyi sürdürüyoruz. Efendim Bülent Gül kimdir? Ee, biraz söz edelim.
Ee, Kutludüğün'e şu an Kutludüğün'de çalışmamız var. ASKİ tarafından Kutludüğün'ün ta Kutludüğün Belediye zamanından döşenmiş altyapı su şebeke hattı yenileniyor. yetmiş beş seksen kilometre su hattı aldık. Bunun peşi sıradan Bayındır Barajı, Mavigöl tarafından da kanal çıkışı büyütmelerimiz devam ediyor. Muhtarlığı bırakıyorum. Bu hizmetleri yaptım. Bu hizmetlerin daha ilerisini, daha büyüğünü bizzat hizmetler belediyelerde olduğu için belediyenin içine girmek istiyorum.
Büyüğünü daha ilerisi.
Hizmet biriminin içine girmek istiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nden Mamak Belediye Meclis Üyeliği aday adaylığım var şu an. Aday adaylığım var. İnşallah seçiliriz. Hizmet biriminin içine gireriz de Kutludüğün'ün eksikleri, yapılacak hizmetler nelerdir, daha büyükler nelerdir onlar zaten tespit ettik. Şu an e, not halinde de bende duruyor. O kalan hizmetlerimi Kutludüğün'e, halkımıza kazandırmaya elimden geldiği kadar uğraş vereceğim.
Uğraşacaksınız. Efendim değerli izleyiciler, Kutludüğün'ün bir hikayesi var. Kutludüğün önceden belediyeydi. Yani son kapanan e, bu belde belediyeleriyle birlikte Kutludüğün'ün altı bini aşkında nüfusu var değil mi sen?
Evet.
Belediyelikten köye, daha doğrusu yine e, belediyeliği kaybederek köy statüsüne dönüştü. Muhtarın ilk dönemiydi orada.
Evet.
Muhtarlığı bırakıyor ama orada doğup büyüdüğü için oranın sorunlarını biliyor. Meclis üyesi adaylığında, meclis üyesi adaylığında daha iyi hizmet yapmak için şey. Peki şu an belirgin eksikleri var mı Kutludüğün'ün efendim?
Tabii ki ben muhtarlığa geldim geleli Kutludüğün'ün Kutludüğün Belediyesi zamanında yapılmış imar planı vardı. Küçük ölçeklideydi ve Kutludüğün'de kat da yok. iki bin yirmi üç Mamak vizyonuna yakışır bir yeni Nazım imar planı isteminde bulunduk. Fakat başaramadık. Adalı bazında siteleşme, inşaatlaşma. Çünkü ben Kutludüğün köyü olarak e, şu anda halkın pres hali, pres içinde. Ne presidir bu? Yasalara göre mahalle edildik. Yaşam tarzı olarak köy. Yasayla yaşam tarzı arasında sıkıştık.
Ne o aradaki fark ne efendim?
Ve hayvancılık yapıyoruz çünkü. Bak hayvancılık yapıyoruz. Şu an Kutludüğün'e gelin. Her bir evin altında ahır var. iki bin tane büyükbaş hayvan yaşıyor o evlerin altında. Köye girdiğiniz zaman hiçbir yerde ahır göremez zannetmeyin. O evlerin altlarında ahırlar var.
Her konutun altında diyorsunuz ahırlar var.
Tabii, tabii. Yüzde yetmişinde küçük başta var, büyük başta var. Yani bu yerel yönetimler yasası bizi yıktı, kırdı. Hayvancılık sıkıntılı. Komşuların içinden şikayetler var. Şimdi dönüyorsun mahalle. Yaşam tarzına bakıyorsun köy. E sıkıştık, ikisinin arasına sıkıştık. Biz diyoruz ki muhtarlığa geldiğimden bu yana da dedim. Yeni organize hayvancılık bölgesi bize ilan edilsin, gösterilsin. Ve bu köyün içinden bu hayvanları çıkartalım. Bize bir yer versinler. Devletimiz de kazansın, halkımız da kazansın, herkes kazansın. Ama onda da başarılı olamadık. Öyle kaldı, donduruldu. Dediğim gibi Mamak Meclis üyesi olur da meclise girebilirsem bu hususları dillendireceğim.
Evet. Efendim çok teşekkür ediyoruz. Sonlara doğru yaklaşıyoruz Sayın Gül. Kutludüğün'ün sorunu büyük. Evet, e, Sayın e, meclis üyesi adayı ifade etti bunu e, Bülent Gül. Ümit ediyoruz ki buradan yetkililer e, Sayın Gül'ün e, bu serzenişini duyar ve e, Kutludüğün'de bu hayvancılıkla ilgili sorunu çözerler diyoruz ve son sözünüzü alalım.
Evet. Vaktimiz var mı?
Var efendim, buyurun.
Son sözünüz. Evet.
Buyurun.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim, buyurun.
Ee, Cumhurbaşkanlığı e, Köşkü'ne üç sefer gittim. Ve Kutludüğün ana sorunlardan biri nedir biliyor musunuz?
Nedir efendim?
İçler acısı.
Nedir o efendim?
Kutludüğün Mamak Belediyesi'nden önce yetmiş iki yılında belediyelik kuruldu. Mamak Belediyesi bin dokuz yüz seksen dörtte kuruldu. Biz Mamak Belediyesi'nden önce belediyecilik anlayışını yaşamış bir köyüz biz. Beldeden dönmeyiz.
Evet.
Şimdi Kutludüğün'ün yolu yok, yolu, yolu. Türkiye'm duy. Türkiye'nin göbeğinde başkentinin altı bin nüfuslu Kutludüğün'ün tapu kadastrolarda devlette yolu yok. Samsun Devlet D yüz karayolundan Kutludüğün sapağından başlayın Kutludüğün girişine kadar yok. Kırdım geçirdim yok.
Kutludüğün yolu diye yol yok. Çık Kutludüğün'ü, Baylayla Elmadağ bağlamı var. Orayı da kırdım geçirdim, yok. Yan tarafta kuzeye doğru Ortaköy bağlantımız var. Kırdım geçirdim, orada da yok. Şu an bu yolda şifayen var. Yasalarda, kanunlarda yok.
Resmiyette yolu yok.
Resmiyette yolumuz yok. Açılan şu anda Kutludüğün'e gelen ego otobüslerimiz, her şey şifayen açılan yolda gidiyor. Kanunda yok. Çünkü ben Kutludüğün'ün girişine kadar ışıklandırmaya alamadım. Veriyorum dilekçeyi, enerjisi adam bana cevap geliyor. Söylediğiniz muhtarım, sayın muhtarım, söylediğiniz koordinatta öyle bir güzergah bulunmamaktadır. Yok ki.
Çok enteresan efendim, işte ekranlardan, bizim ekranlarımızdan ilk defa duyacak Türkiye
Yol yok. Yol yok. Cumhurbaşkanımıza da dile getirdim bunu. Dilekçe olarak yazdım. Yolum yok Sayın Cumhurbaşkanım, çare istiyorum, çare çare diye. Bekliyoruz.
bekliyorsunuz. Ümit ediyorum Cumhurbaşkanlığından size olumlu döneceklerdir.
İnşallah güveniyoruz.
Ümit ediyorum diyelim. Ve Sayın e, Bülent Gül'e çok teşekkür ediyoruz verdiği ayrıntılı bilgiler için. Kutludüğün'le ilgili sorunları gündeme getirdiği için başarılar diliyoruz meclis üyesi adaylığında.
Çok teşekkür ediyorum.
Efendim,
Ee, sesimiz oldunuz. E, halkımızdan da desteklerini bekliyoruz. Güzel şeyler olacak, emin olun.
hep birlikte mutlaka ümit etmek gerekiyor. Hayatın akışı içerisinde e, bu sorunların hepsi bizim, yine biz çözeceğiz. Efendim bir sonraki konu ve konukla da görüşmek üzere. Sayın Bülent Gül'e teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.